Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte İşkur'da fotoğraf yükleme işlemi nasıl yapılır, fotoğraf nasıl yüklenir, tüm bu sorulara detaylı bir şekilde yanıt vermeye çalışacağız. Öncelikle İşkur'da göz at düğmesi yardımıyla fotoğraf dosyanızın dosya yoluna girdikten sonra fotoğraf yükle komutunu tıklayarak JPEG ya da GIF dosyası formatındaki fotoğraflarınızı sisteme yükleyebiliyorsunuz. Bunun için İşkur'da bilgilerim kısmına giriyorsunuz. Göz at düğmesine basıp buradan dosya yükleyebiliyorsunuz. Sisteme yüklemek istediğiniz dosyanın büyüklüğü en fazla üç yüz kilobayt olması gerekiyor. Eklenen fotoğrafın ekran üst kısmında görüntülenecektir. Buraya e, fotoğraf ekleyebilirsiniz. Fotoğraf yüklemek için bunları kullanabilir. E, İşkur kayıt merkezlerinden, İşkur e, genel müdürlükleri ya da İşkur e, şube müdürlüklerinden de fotoğraf yükleme ile alakalı destek alabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.